Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Güzel romantik bir video mu izlemek istiyorsunuz arkadaşlarım? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi YouTube kanalımıza hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.